Ayşe hazır mısın? Evet de.
Evet.
Evet. Merhaba de. Merhaba de.
Baba.
Merhaba.
Merhaba.
Biz hazırız. O yüzden başlayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç merhaba arkadaşlar diyeceğiz. Tamam mı Fifi?
Evet.
Ayşe tamam mı? Tamam de.
Abam.
Tamam. Ceren. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Aa, merhaba Türkiye. Evet. Merhaba Türkiye diyoruz. Dur dur. bir, iki, üç. Ceren.
Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye. Ceren. Merhaba Türkiye.
Merhaba Türkiye.
Hello. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia. Ayşe.
Aja ben Fifi.
Mozambik'te yaşıyoruz. Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum arkadaşlar. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Abone değilseniz abone olursanız çok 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 sevinirim. Arkadaşlar biliyor musunuz bugünkü video ne olacak? Çok güzel bir video. Can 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 can. Neler var burada Ayşe? Yani Fifi Türkiye'de e, evimde kalan son Türk abur cuburları deneyecek arkadaşlar ve haydi bakalım. Fifi deneyecek. Hangisinden başlamak istersiniz? Qual é o primeiro que gostarias de provar?
E.
Pode escolher.
Hmm.
Alguma vez já viu esses doces? Não, né?
Não.
O zaman hangisinden başlamak istersen seçebilirsin yani. Pode escolher. Burada göstereyim size. Böyle bir e, tatlı denemek istiyor ilk olarak. Haydi bakalım nasıl bir e, tatlı. Yani tiramisu aromalı, işte eti aşk tadına, sütlü çikolata kaplamalı. Bakalım yani çok güzel bir e, tatlı. Bundan başlayacak ilk önce yani ve bakalım açabilirsin ve yiyebilirsin.
A oldu.
<laughs> Bol bol tatlı yiyeceğiz bu videoda, değil mi Ayşe? Haydi bakalım tadı nasılmış? Hı? Ayşe güzel mi? Evet de. Evet. <laughs>
Espera, bebê, espera. Yeah.
Haydi bakalım. Açılınca mostra lá como é que é por dentro. İçerisi böyle gösteriyor arkadaşlar. Ve tadını nasıl bakıyor?
Hmm. Uhum.
Ya com Ayşe não vai dar certo. Arkadaşlar biliyor musunuz ne oldu? Video çekmeye başlıyorduk. Tam Fifi deniyordu. Ondan sonra Ayşe istemeye başladı. Hani böyle çikolata istemeye başladı. Ondan sonra fark etti ki bu video Ayşe ile çekilmez. Çünkü Ayşe bütün tatlıları yemek isteyecek ama e, çok vermiyorum Ayşe'yi hani tatlı. Yani çok şekerli bir şey. E, çok fazla vermiyorum. O yüzden e, videoyu durdurduk. Oyun oynadık. Ondan sonra yolladık onu. E, oyunu oynuyor arkadaşlarıyla.
Ve e, şimdi e, videomuzu devam edebiliriz. Ben bunu deniyordum. E, aşk tadında yani yazıyor burada. E, bu tarz tatlı, böyle bir tatlı. O zaman devam edebiliriz kaldığımız yerden arkadaşlar. Bakalım e, Fifi ne diyecek? Bu arada komşumun evinde müzik var. E, umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Çok fazla gelmiyordur umuyorum. E, Fifi deniyor. Çok merak ediyorum. <laughs> Ne diyecek? Tadı nasıl?
Gostei. Gostei desse aqui.
Aha.
Porque ele é o sabor único, mas tem um. Vai pra lá como se fosse um bombom.
Ok.
Chocolate com bombom.
O que é bombom?
Mas não conhece bombom?
Não.
<laughs> Aqueles bombons ali, não conhece?
Ha, bonbon böyle bizim çikolatalarımız. Mozambik'te bulunan bir çikolata markasına benziyor diyor tadı. E gostou muito mesmo. Hadi bakalım bir ona kadar kaç puan veriyorsun? Quais são os, os pontos que dás de um a dez? bir, on.
Dez.
dez.
<laughs>
Wow! O zaman demek çok güzel. O zaman bunu beğenildi yani Fifi tarafından. Yok senin için. Depois vais poder comer, tá bem? Yani Fifi için ayırdık. Şimdi burada böyle bir e, tatlı var. Tatlı mı? Abur cubur işte. E, hadi o seçsin. Pardon, o seçiyordu. Şimdi hangisini istersin? Hangisini denemek istersin? Aa, qual é que queres provar? <laughs>
É. Esse.
Ok, bunu deneyebilirsin.
Ok.
Evet. Haydi bakalım.
Hum. Vamos.
Este é muito popular também na Turquia. Muito, muito popular.
Hum.
Sim, sim, eu também provei pela primeira vez na Turquia. Hum, bakalım ne diyecek?
É muito bom.
<laughs> Vamos lá ver, ne diyeceksin? Sence nasıl? O que que achas? Mas seja sincera. Seja sincera, seja sincera. Não tenha medo de dizer aquilo que tu achas, né? Hum, merak ettim. <laughs> Que tal?
É bom, mas não supera. É bom, gostei.
Aham, aham.
Hum.
De um a dez, quantos pontos dás?
Sete.
Sete pontos.
O problema que eu não gostei é que essa massa branca parece que tem muito açúcar que até aqui fica.
Hum. Ha, okey, okey.
<coughs> Uhum.
Hani bu dedi ki hani burada beyaz bir e, kesimi var. Beyaz bir kesimi var bu tatlının içinde. Böyle yumuşak.
E, ve orası biraz şekerli olduğu için e, biraz şekerli geldi. Fazla şekerli geldi. O yüzden Mozambik'te e, şekerle aramız pek böyle yakın değil arkadaşlar. Mozambik'te çok fazla şekerli e, şeyler tüketmediğimiz için e, normal olarak çok şekerli geldi. Şimdi hangisi gelecek sırada?
Hum, hum, hum.
<laughs> Okey. Bu gofret ne de yazıyor burada? İşte şimdi bunu deneyecek. Göstereyim size. Böyle bir e, tatlı, böyle bir abur cubur deneyecek şimdi Fifi. Okuyabilir mi acaba Türkçe? Vamos lá ver se pode conseguir eh, ler em turco. Vê o escrito que é aqui? Aqui.
Et.
Eti puf.
Eti. Pufu. Renkli. É tipo Franklin.
Evet. Renkli. Okey, bunu deneyecek Fifi. Böyle. Hadi bakalım. <laughs>
Ok.
Çok merak ettim.
Uma aparência boa. É bonita.
Ah, burada yazmıyor. Çok merak ettim. <laughs> Aha. Nasıl?
É bom.
Ok. E esse aqui não é, não tem muito açúcar em relação àquele outro.
Ah, não, não, não.
Esse aqui tá bom. Ok.
Ramo, ramo. E dá pra sentir só pelo cheiro.
Ok. Quantos pontos dá? De um a dez?
Não vi.
Nove pontos.
<laughs>
Ok, tudo bem. <laughs> E depois vais comer tudo, né? <laughs> Üç tane çeşit daha var. Mesela burada çikolatalı gofret var. Bu yakından. Zaten biliyorsunuz böyle bir tatlı var. Ondan sonra çokonat var.
Uhum.
Böyle çokonat var. Ve böyle e, bir tane daha var. Hangisi denemek istersin? <laughs> Okey, işte bu.
É sim.
Okey, alabilirsin. Hadi bakalım Fifi ne diyecek? Beğenecek mi? Aa, burada iki kuş var. Çok güzel.
Orada.
Okey. <laughs> İçerisi böyle.
Uhum.
Bakar mısınız? Gerçekten Türkiye'deki zamanlarımı hatırladım. Kaç puan verecek bu tatlıya Fifi? <laughs> Ay, müzik bayağı yüksektir. Umarım gelmiyordu size. Hava da biraz rüzgarlı. Que tal?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
<laughs>
<laughs> Beğenmiş arkadaşlar. Gerçekten beğenmiş. Güzel mi gerçekten? Evet diyebilirsin. Evet.
Evet.
<laughs> <laughs>
Uhum.
Bunu sevmiş. Kesinlikle. Hani öyle hissedebiliyorum burada. Quantos pontos de um a dez?
Dez.
Go. <laughs>
<laughs> Gostei.
Gerçekten zaten bu tatlıyı sevmeyen var mı acaba arkadaşlar? Çok güzel bir e, böyle abur cubur. İki tane kaldı burada. İşte bu. <laughs> Azar azar yiyor ama sonra istediği zaman e, bitirebilecek yani. Çünkü sonuçta tatlı hani birden çok fazla yenir mi? İyi ki Ayşe'yi yolladım vallahi, yoksa çok zor olurdu.
Uhum.
Şimdi burada iki tane kaldı.
Uhum.
Hadi bakalım. Hangisi istersin? Bu bu mu?
Bu.
Okey, alabilirsin.
<laughs>
<laughs> Hı hı. Koku, Hindistan cevizi.
Uhum.
Koku yani coconut, bizim coconut.
Hindistan cevizi.
Evet, koku. Öyle. Denebilirsin. Hmm.
<laughs>
Çok merak ettim. Hindistan cevizi olan sevdin mi? Sevmedin. Okey. <laughs> Türkçe anlıyor. Bak sordum, sevdin mi? Hayır dedi. <laughs> O zaman bir on üzerinde kaç puan veriyorsun?
Hum?
Ha, de um a dez, eh, quantos pontos?
Hum. <laughs> Cinco.
Verebilirsin. beş puan. Ok, mas por que que não gostou muito desse?
Eu normalmente não gosto muito de coco, por isso que não gostei muito de doce.
Ah, ok.
De doce.
Ah, ok, ok. Şimdi sıra bunun. Çın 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 çın.
<laughs>
Coconut. Hadi bakalım son arkadaşımız. Bakalım Fifi beğenecek mi? Çok merak ettim. Hadi afiyet olsun.
Esse aqui parece bom.
<laughs> Aha.
<laughs> Porque então, eles têm variedade de doce.
Sim. Muito, muito.
<laughs> Então, se eu for morar lá, vou ficar gorda.
<laughs> Morei lá e voltei normal, então.
Então, mano, ainda não gosta de doce.
Não, eu gosto, gosto, gosto.
<laughs>
Çok severim. <laughs> Hadi bakalım. Son tatlı. Ondan sonra e, Fifi ve Ayşe'yi e, böyle eğlenceli bir parka götüreceğim. Çünkü Fifi yarın gidiyor. Son gün, o yüzden. E, biraz yorgunum arkadaşlar, biraz öyle. <laughs> Bugün bayağı işlerim vardı.
Mostrar pra eles?
Hadi bakalım. Coconut deneyecek. Haydi bakalım. Hmm.
Uhum.
Nasıl acaba? Acaba? <laughs> Merak ettim. Ay, duman geldi burada.
Uhum.
Bak. Duman var.
Nasıl?
Ne salsa.
Güzel, çok güzel mi?
Çok güzel.
<laughs> E de um a dez, quantos pontos dás? De um a dez?
Dez.
dez pontos. İşte arkadaşlar gerçekten çok mutluyum. Fifi, Türk tatlıları bayağı ışık açayım. Biraz karardı hava. Böyle ışık açacağım. Bilmiyorum fark edecek mi ama ışık açtım biraz. Hava kararıyor. Saat kaç şimdi burada? Saat beş. Böyle göstereyim. <laughs> Ee, görünüyor mu? Görünmüyor. Ama saat on yedi yirmi altı. Hava kararıyor. O yüzden iş, ışık açtım ama bilmiyorum belli olur mu?
Todas que eu já provei turcas, eu percebo que os turcos, eles têm, são bons <laughs> na cozinha, porque quando fomos àquele restaurante turco, eu gostei muito da comida.
Aha. Ok. Sim. Ok.
Eles fazem tudo com amor, colocam...
Ha.
Eu gostei muito.
Que bom.
<laughs> Eu gostei muito.
Ah, quem sabe um dia gostaria de visitar a Turquia um dia.
Sim, adoraria.
Quem sabe um dia, né? A vida é cheia de surpresas.
Pois sim.
Ok arkadaşlar, gerçekten çok teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Ee, bilmiyorum, parka götüreceğiz. Belki orada bir çekim yapabilirim aslında. Evet, parka gidelim o zaman birlikte. Orada en azından görmüş olursunuz çocuklar böyle neler yapıyor eğlenmek için. Ee, öyle. Ama hava karardığı için işte kapalı bir parka gideceğiz. İşte içeride üşümememiz için, çünkü hava çok soğuk. Öyle biraz e, yorgunum arkadaşlar. Ama yine de olsun. Hani neden? Çünkü bütün erken kalktım. İşlerim vardı. Ondan sonra e, bir arkadaşım beni çağırdı. Kahvaltıya gittik. Ondan sonra geldim. Video editledim. E, hatta bugün cumartesi e, video editledim. Bugün paylaşacaktım. Yetişemeyince biraz böyle yoruldum. Çünkü yetişmeye çalıştım ama yapamadım. E, ama olsun, yani pazar günü yayında olacak, yayında olacak. O yüzden çektiğim bu video yani belki pazartesi günü olacak yani arkadaşlar. Hadi o zaman e, gidelim parka. Ayşe'yi çağıralım. Hazırlanalım. Parka gidelim. Bye.
Bye.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir yere geldik. İnanılmaz kalabalık.
Então, gostaria de comer o quê?
Vou tomar sorvete.
Então vamos. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Fifi istediği dondurma seçecek.
Tô aqui, me diverti <laughs> bastante. Amanhã vou regressar.
Ok. Eve gidiyoruz. Çok eğlendik. Fifi burada, Ayşe burada. Geç oldu. Eve gidiyoruz. Bugün hava böyle biraz bulutlu, biraz serin olduğu için biraz rüzgarlı aynı zamanda da. Böyle e, alışveriş merkezine gelelim dedik. Oradaydık ve eğlendik. Eve gidiyoruz değil mi Ayşe? Hı? Burası çok soğuk. Şunu giyebilirsin. <laughs> Öyle arkadaşlar. Hı.